Daha iyi oynuyor.
Sağlı sağlı düz koş. Devam et kanka. Direkt sollu magelere gel. Gel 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 yürü. Nova'ya yaklaş.
Direkt Nova.
2 1 vur. İyi de vur.
Sil.
Hemen Z-skill.
Sağ sağ sağ.
Gel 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 sollu yürü. Asaslara gel staff. Gel. Asasların üstüne koş. Stafflarsın.
Sol, evet. Kargo var içinde.
I'm Sky.
Yürü, evet.
Tamam, main Z'den devam Priest.
İçindeki de make up DB'li. Hemen press DB'li.
Priest'ten sonra klan başkanı.
Evet hazır. Şimdi de vur.
Açtım onu. Tekle.
Sağda TPMC baksana.
Dön staffla.
Stefan.
Evet içimizde.
İçinde kafanda. Domenico var. Evet. Sağda.
Evet tekle.
Arka mele geliyor. Çaktırma Alper. Bence 2 Nova.
Bekleyin Domenico'yu.
O da ölsün.
İki vurdum lan.
Hadi vur. Üstüne Nova yaklaş. Yürü şimdi aşağı yürü. Kanka Resevi'yi silersin Nova'da. Sağlı koş.
Evet.
Meteor hazır. Vur. 2'yi de vur. 2'yi de vur görmedi. Vurduğun yere koş sonra ileriye sollu Inferno magelere gel hazır. Yürü yürü. Direkt Nova hazır. Sollu. Vur. Inferno da vur sola doğru.
KS. Güzel KS.
Vay amına koyayım.
Vur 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 vur. Z-skill Z-skill Z-skill.
Evet. Aşk böceğim var. Best of hazır.
Tamam gel gel yürü.
Şimdi de vur. Tavun at.
Tamam yürü kanka gel. Tekleyin onu.
Şimdi de vur.
Hadi teklersin. Tamam yürü.
Magesiymiş lan.
Yürü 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 yürü. Bak şimdi böyle gel.
Arkası mageler bu arada. Topluya bak.
Melelerin arkasındaki magelere Nova uzatacağız. Koş koş uzat. Yürü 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 hazır. Vur.
Top side'lı kafan.
Aldım.
2 Nova vur oraya. Vur 2 Nova.
Çok iyi bura.
Restore sil.
Vur 2'yi de en soldan beni takip et. Beni takip et. Beni takip et.
Sürebiliriz kanka.
Küçül. Alper topla alttan aldım.
Nayra Nayra kalk. Nayra kalk.
Alper topla alttan aldım.
Tamam Nayra 3. Nayra 3. Ganza 6. Aldım 6'yı. Tamam 5. 4'ü. Bekle. Gel karşıya geçeceğiz.
Paralı mı?
Geç abi. Geç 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 geç.
Hayır.
Parasız geç.
Değil değil değil.
Gel sağlı Nova'ya hazır.
Sağ sağ.
Vur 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 vur.
Sil.
Irk var vur.
Oha.
Vurun lan.
Aynen ırk var vurun.
Arkan subside'lı. Dikkat et.
Kür kür geldi.
Vurduğun yere tamam dön içine
Bastım.
Aldım onu.
Zestaf. Dön içine Zestaf.
Taş.
Gel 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 yürü.
Sağa topluya bak çaktırma.
Sağ direkt Nova topladığı yer hazır. Vur Nova'yı. 6 oldular, 6 kill geliyor.
Yapmayın.
Oh my god.
Vur vur vur. Hemen Zestaf. Tekle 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 Z'yi.
Tekli krim krim krim.
<laughs> En sola çitin üstüne, vuracın üstüne hazır. Vur.
Arkaya alacağım ben onu. Arkama
Tamam
Hemen gel.
bak.
bura.
Geri gel. Geri gel. Sağa Inferno hazır.
Aldım onu.
Kaç kaç hazır.
Tamam.
Kaç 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 hazır. Vur Inferno. Vur 70.
Restore silon sende.
Çektim bana çiftlediler bastım oka.
Hemen gel geriye doğru. Bunlar da öldü. Gel geri.
Süpersiniz. Aldım ben Ganz'ı.
Bir arkasına dön. LR30'dan vuracağız Nova'yı. Geriye doğru kaç. Hazır. Kaç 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 hazır.
Göstermiyorum ben de.
Vur şimdi 2 Nova.
Yaptık o işi, evet güzel oldu.
Görmedi görmedi.
Vur vur 2'yi de vur kaç.
Aldım onu.
Kaç hemen. Çok güzel kaç.
Çok iyi bura.
Bunları safaya geçip absolutlara sollu ileriye.
Burada mele var ona göre oynat.
Gel 2'ye. Devam et sağla. Direkt önden Nova hazır. Vur. 2'yi de vur. Görmedi vur.
Hadi. Çok iyi.
Çık geriye doğru, çık geriye doğru. Çık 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 çık. Benle gel. Buradan.
Sol çok iyi bu arada lan.
Evet evet biz onlarla kapışacağız. Gel böyle. Devam edin kanka.
Buff mı dedin sen Caner?
Çift var.
Aldım geriye 60 vuracağız hazır.
Restore sil. 10 sende.
Vur 60'ları. Hemen Z skill at.
Çiftledi çiftledi çiftledi.
Hemen Z
Bastım
Tamam aldım on.
skill at.
oka. Tamam.
Sen de çiftle. Sen de çiftle. Çık geri.
Elim düşüyor dikkat. Evet düştü.
Tolga alttan alırsın.
Alttan alacağım.
Caner 4'ü çek. Nayra ile 6'yı aldım.
Durma.
Geriye doğru çık.
Direkt 10 kaçacağım bura. Bastım oka.
Durma durma.
Kanka TP yapamıyorum.
Tolga niye Prius çekmiyorsun kanka?
Kanka şu an alamıyorum.
Arkana 70.
Restore sil.
Öleceğim yoksa.
Bak Inferno hazır.
Eldir aldım.
Vur Inferno. Vur 70.
Hadi.
Hemen gel en sağdan staff.
Aldım on.
Gel en sağdan staff. Gel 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 gel
Çok iyi.
Tekleme yaptırdı on sende.
en sağdan staffla.
Bastım oka. Dağıt oyna.
Sollu FR 33 vur. Yani, tamam mı? Yürü hazır. Vur FR 33. Vur 60.
Restore sil.
Çektim bana. Eli buff'ta, eli buff'ta.
Hemen yürü Z'den staffla.
Güzel.
Oğlum.
Hemen şu ortadaki biri Lauren şimdi yedi vur.
Bekle.
2K sola söylesin seri.
Arka gelmiş ki. Gel yürü ileri.
Arka mı vurdu adamlar?
Ne olursun.
Kaçma bak. Topla topla topla. Çok seri tepe.
Öldüm.
Çok seri tepe.
Tamam tamam DB'de.
Aldım 6'yı.
5 alırsın.
Geriye doğru kaç.
Bastım oka, bastım oka.
Kaç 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 durmayın.
Çekin.
Ben buffer'ı aldım.
Kör.
Tepeye doğru çık. Burada kür atarsın.
2'yi alacağım.
2'ye alacağım arkaya Nova. Gel yanıma. Bekle bekle.
Restore sil 2K'ya duracağım.
Z-staff. Nova'ya hazır. Vur şimdi kafana vur.
Vendetta DB'li, bastım oka.
2 Nova vur. 2 Nova vur. Ölecekler.
Onu aldım burada.
Vur 2'yi de.
Tolga aldım teklini.
Hemen Z'den staffla. Vendetta.
Vendetta DB'li tekrar.
Bu Vendetta Kenart'ın yan çarı mı amına koyayım?
Diğer zekalı.
Lan adam ölmüyor amına koyayım. Hemen Priyan DB'li.
Binali Thunder. Gel sola.
Kaldırdı kaldırdı arkana dön bir daha kes.
Kaldırdığı gibi bir daha DB'li.
Vendetta. Vendetta.
Evet evet.
Vendetta develi.
Sana Warrior'ı teklersin içinde Vorte'yi.
Gel şimdi şeyin SG'nin üzerine, GG'nin üzerine gel.
2K'sı olan konuşsun seri.
Nova uzatacağız. Geride olan yok değil mi? Nova'ya yaklaş hazır.
Atarsın bunu.
Noah vururken atacağım.
Koş koş hazır. Vur Nova'yı. Tek vur yürü. Tek vur yürü.
Hemen Kryptos birliği hazır. Ya da DSL şimdi doğru.
Tolga.
Ha bakıyorum da.
Tamam. Ölme. Priest çek yanına.
2 3 dur, ölmem ölmem ölmem.
Priest çek.
Kanka hadi 3 vs ananı sikeyim anan.
Lan Nayra ne?
Dayra?
Ölmem ölmem.
Ya
Ne yapıyorsun lan Onur?
Onur'u bok mu buldun amına koyayım?
Domenico şerefimi sikti ya. Bam diye öldüm amına koyayım. Çek beni.
Hayır hayır ölüyoruz. Hayır çık oradan.
Çekiyorum.
Çık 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 4 kule.
Aa! <laughs>
Güzel.
Kürbaf lazım. Gel böyle. Burada yanıp sönüyor gel. Köprü tarafı.
Absolutler orada.
Önümüz
En sağımız.
Absolutler orada.
sağ var. Gel gel gel. Sağlı direkt Nova yaklaş hazır.
Çek beni öne.
Vur. 2 Nova.
10K sende.
Sola doğru vur 2 Nova. Hemen gel sonra geriye doğru. Gel gel böyle gel. Burada bak. Evet.
Estat estat.
Tekle kanka estet.
Gel sonra sağda.
Müsait de bak.
Önümüzde Kromposit.
Çekerse çekti çek ya da Krampus tekle.
Ben tutamıyorum. Ha.
Yandı. Evet bravo.
Irk geliyor bu arada sol
Zor tuttum amına.
Gel gel gel.
kuleden.
Aa absolut önümüz.
Tamam. Benle gel. Benle gel. Benle gel.
Kokladım.
Sağlı gel. Bak buradan yarımdan çıktığımız gibi sağdan çıkacağız.
İnşallah çıkarız. İnşallah çıkarız. Çıktım valla.
Buradan lan buradan nereye gidiyorsunuz?
Tık oğlum.
Gel gel yürü. Geri çık gördüler. Kaç. Gördüler kaç. Uzaktan sağlı Inferno hazır. Vur Inferno vur 2 Nova.
Şu Warrior'a bastım attım ya yere vurma.
Yarra yedik beyler.
Tek vur çık.
Aldım onu.
Tek vur çık. Tek vur çık.
Aa 10K yok. Tekleme
Tam bastım.
Tamam.
Tam var var
yaptı aman 10K.
Hiç problem değil.
sıkıntı.
Gel üstlerine.
Benim okan var okan var.
Gel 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 yürü. SC bitiyor. Çabuk koş. Koş bas. Körledim. <laughs> Körledim. Döndüklerinde açılıyorsunuz. Encir olan direkt kafa atıyor. Açıl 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 açıl.
Aldım onu.
Encir bas. Direkt Nova hazır.
Tamam.
Vur şimdi her şeyine.
Bastım 2'ye.
Vur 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 vur.
Restore de silersen ölmeyiz.
Vurun ortaya vurun. Onlar yıkılacak.
İnanıyorum.
Vur.
Ananı sikeyim.
Çok güzel be abiciğim.
Oh my god. Oh my god.
Mükemmel be abiciğim.
Arkandaki var.
Bir uzat. Vur Nova'lara.
Ay, you can really dance.
Vur vur vur. Sağlı 45'e kadar vur. Vur 45'e kadar. Vur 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 vur. Aşağı in şimdi gel Z'ye bas staffla.
Tamam.
Bas Z'ye staffla. İn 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 in. Sağdan.
Evet evet evet. Tatar var.
Sağdan.
Tatar DB'li birli.
Aynen Aydoğan var. Tatar. Tatar'ı kes. Tatar'ı kes.
Biraz
Desi yok bak. Vur vur vur.
Sahilleri var.
Kör. Çık
Arkası arkası
Sahilleri var.
geri çık geri çık geri.
geliyor.
Arkası geldi çık.
Kür.
Oraya dön LR 45 at varsa. İlerisine koş. Inferno atacaksın hazır. Köprüye doğru sollu ileri hazır. Inferno. Vur Inferno.
Sağ tepeden getirecek.
Vur sonra 2 Nova. Çık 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 vurma.
Tamam.
Sağ tepene hazır.
Kür.
Vur şimdi 2 Nova.
Atma. Kör atacak ya.
Vur sağ tepeye vur.
Git.
Hemen gel sonra soldan benle.
Tamam.
Gel soldan benle. Gel soldan. Kuruyan lanet.
Hazır.
<laughs> Dön sağ tepeye gel. <laughs> Ya lanetini sikeyim. Dön köprüye dön köprüye dön köprüye dön gel.
Magic Exin.
Evet direkt Nova.
Asas ekle Justin.
Tam tekle koş tekle koş tekle koş. Yürü ileriye.
Oo sol çok güzel.
En sola magelere gel 2'ye.
Solun.
Uzat yürü karşıya 1.
İlerisi.
Uzat. Devam et hazır. Vur şimdi 2 Nova. Tek vur. Çiftle yürü. Çiftle yürü hazır.
Dara topluyor Alper bu arada.
Hazır karşına sağlı yola.
Arka subside'da.
Yaklaş.
Kür.
Çiftleyin bak hazır. Abi kafan kör.
Bastım oka.
Kafana hazır. Vur 2 Nova.
Şimdi bastım oka. Caner ölme.
Vur kafana 2 Nova. Vur. Vur vur 2 Nova vur kafana hemen gel köprüye doğru.
Oy. Onur'dayım.
Gel köprüye. Tamam. Dal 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 dal.
Gan Silver.
TP bekle benden.
Çok iyi toplarım. Çok iyi toplarım.
Bekleyin.
Çok iyi toplarım.
Bastım oka.
Onur şey aynen Tolga çek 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 çek.
Alt alt.
Çabuk. Naira 3 Ganza 6.
Aldım.
Aldım 6'yı köprüye doğru sollu sollu dara doğru. Sollu sollu. Sağ altına absolutlara gel hazır. Vur. Her şeyini vur.
Ay çok güzel orası.
Çektim bana.
Vur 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 vur.
Çiftledi zaten.
Her şeyini vur.
Oy.
Meteorumuz yok lan.
Vur lan vur.
Kova yok.
Meteor döndü. Vur vur. Döndüğü gibi vur
Ananı
Magam be.
vur.
sikeyim, hepsi yıkıldı. <laughs> İki parti çek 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 durma.
Z8 Z8. Çık geri çık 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 çık. Z'de arkanda Domenico var.
Bastım oka, bastım oka.
Gel vur. Tamam çık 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 çık.
Aldım
Var mı kör
Aldı 8 bura.
dördü.
Tolga?
Ben de
Bura sendeyim, bura sendeyim.
Eldir aldım. Dön Z'den saflayarak kaç. Z'den saflayarak kaç.
Oy.
Süperliyim ki kanka.
Kaç kaç kaç. Z'den saflayarak.
Sadece topla sadece. Bekle. Gel önüne sağla, gel önüne, gel önüne, yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne.
Nereden toplayayım? Söylemedin ki.
Çiftle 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 hazır. Sağla.
Saat kaç o?
Vur. 3 numara vurur musun? Vur 3 numara, vur 3 numara en az 5 kill. Bakayım 6 da olur. Evet evet vur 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 biraz daha vur, biraz daha vur.
4.
Varıyor kes.
Hadi.
Salak sansasyonel.
<laughs>